Merhaba sevgili öğretmen arkadaşlar. Bu videoda Milli Eğitim Bakanlığı Akademi Giriş Sınavı ile ilgili soru çözümleri gerçekleştireceğim. Sevgili arkadaşlar, her sorunun bütün seçeneklerini tek tek değerlendireceğim. Kısa kısa konu anlatımları da gerçekleştireceğim. İşinize yarayacağına inanıyorum. Zaman kaybetmeden ilk soruya bakalım. Seçil öğretmen, öğrencilerinin maddenin yapısı ve özellikleri konusunda yer alan atomun yapısı konusundaki öğrenme eksikliklerini açığa çıkartmak amacıyla öğrencilerine bir test uygulamıştır. Testte yer alan maddelerin bazılarının güçlük indekslerinin aşırı düşük olduğunu ve her öğrencinin maddelerin yüzde ellisinden fazlasını yanlış yanıtladığını gördükten sonra bazı konuları tekrar etme kararı almıştır. Seçil öğretmenin uyguladığı değerlendirmenin amacına ve ölçütüne göre türü aşağıdakilerin hangisinde birlikte verilmiştir? Bu değerlendirme türlerini hatırlayalım, paragrafa geri dönelim arkadaşlar. Amacına göre değerlendirme üç tanedir. Tanıma ve yerleştirmeye yönelik değerlendirme. Sevgili arkadaşlar, öğrencilerin hazır bulunuşluk düzeylerini belirlemek amacıyla yapılır. Öğrencilerin güçlü ve zayıf yönlerini, ön öğrenmelerini tespit etmek amacıyla yapılır. Lütfen unutmayın, paragrafta hazır bulunuşluk, ön öğrenmeler gibi kavramları görürseniz tanıma ve yerleştirmeye yönelik değerlendirme aklınıza gelsin. Genellikle eğitim öğretim sürecinin başında gerçekleştirilir arkadaşlar. Öğrencinin bilgisini, ön bilgisini, hazır bulunuşluk düzeyini, güçlü zayıf yönlerini tespit ederiz, tanırız ve onu uygun alan, bölüm, ders her neyse buna yerleştiririz. Tanıdık, yerleştirdik. Biçimlendirmeye yönelik değerlendirme. Öğrenme eksiklerini ve yanlışlarını belirlemek ve gidermek amacıyla yapılır. Öğretim süreci devam ederken bir konu ya da ünite sonunda yapılır. İlgili konunun bütün önemli ögelerini içermelidir. Mutlak ölçüt kullanılır. Sevgili arkadaşlar, eğitim öğretim sürecine devam ediyorsunuz. Ders belli bir konu veya ünite bitti, ders devam ediyor ama bir bölümü bitirdiniz. Öğrencileriniz yanlış öğrenme gerçekleştirmiş mi, eksikleri var mı? Bunları tespit etmek ve düzeltmek isterseniz biçimlendirmeci değerlendirme yaparız. Ve burada unutmayınız, mutlak ölçüt kullanılır. Geldik düzey belirleme amaçlı değerlendirme. Öğrencilerin hedef davranışları kazanıp kazanmadıklarını, kazandılarsa ne kadarını kazandıklarını belirlemek amacıyla yapılır.
Öğrenci hakkında geçti kaldı, başarılı başarısız gibi kararlar alınır. Sevgili arkadaşlar, eğitim sürecinin sonunda gerçekleştirilir genellikle. Öğretiminiz bitti ve bir sınav yaptınız. Hedeflere ne kadar ulaşmışlar öğrencilerim? Ne kadar öğrenme gerçekleşmiş? Başarılı mı, başarısız mı? Bu konuda karar vermek istediğimizde düzey belirleme yani değer biçme amaçlı değerlendirme yaparız. Şimdi geldik ölçütüne göre değerlendirmeler. İki tanedir. Mutlak ve bağıl değerlendirme. Mutlak yani kriter dayanaklı değerlendirme. Değerlendirme yapılırken kullanılan ölçütün kesin olduğu ve gruba göre değişmediği yaklaşımdır. Sevgili arkadaşlar, biz ölçme ve değerlendirme yapmadan önce bir kriter belirleriz. Ondan sonra ölçme değerlendirmeyi yaparız ve gruba göre değişmez. Diyelim ki sınıf geçme notunu elli olarak belirledik. Önceden belirlemişizdir. Sonra sınav yaparız ve her öğrenci o elliye, her öğrenciyi o elli ile kıyaslarız. Mutlak kriter belirledik. Buna göre değerlendirme yaptığımızda mutlak değerlendirme olur. Hedefe dayalı değerlendirmeler mutlak değerlendirmedir. Sevgili arkadaşlar, hedef kavramını gördüğünüzde ölçütüne göre mutlak değerlendirme aklınıza gelmeli. Çünkü hedeflerimiz eğitim öğretim sürecinin başında bellidir. Siz en başta on tane hedef belirlediniz diyelim ki ve dediniz ki on tane hedeften altı tanesini kazanan, öğrenen öğrencileri başarılı sayacağım. Kriteriniz mutlak. İşte buna göre daha sonra ölçme ve değerlendirme yap- yaparsanız mutlak değerlendirme yapmış olursunuz. Ve öğrenme eksiklerini belirlemek yine mutlak değerlendirmedir. Size şunu sorayım. Öğrenme eksiklerini neye göre belirleriz? Yani öğrenme eksikleri nedir? Ulaşılamayan hedeflerdir, değil mi? Hedefe göre belirleriz. O halde bu da mutlak değerlendirmedir. Örnek, bu dersin başarı kriteri elli puandır. elliyi önceden belirlediniz, daha sonra ölçme ve değerlendirme yaptınız. ellinin üzerinde olanlar başarılı, ellinin altında kalanlar başarısız. Gruba göre değişmeyen bir kriter. Yaptığınız değerlendirme mutlak değerlendirmedir. Geldik bağıl yani norm dayanaklı değerlendirmeye. Değerlendirme yapılırken kullanılan ölçütün kesin olmadığı ve değerlendirme yapılan gruba bağlı olarak değiştiği yaklaşımdır. Arkadaşlar, burada ölçme işlemini yaparız. Ondan sonra ölçütü belirleriz o gruptan elde ettiğimiz verilerle ve bu ölçütü kullanarak değerlendirme yaparız. Bu nedenle gruba göre değişebilir. Kullanılan ölçüt yalnızca elde edildiği grup için geçerlidir. Örnek, sınıf ortalamasının üzerinde puan alanlar bu dersi başarmış sayılır. Ölçme işlemini gerçekleştirdik. Arkadaşlar, bir sınıfın ortalaması otuz, bir sınıfınki yetmiş çıktı diyelim ki. İşte bu otuzu ve yetmişi kullanarak bir değerlendirme yapıyorsak bağıl değerlendirmedir. Ee, sadece elde ettiğimiz o grup için geçerlidir bu kriter.
Ve sınıfa bağlı olduğu için, gruba bağlı olduğu için yaptığımız değerlendirme bağlı değerlendirmedir. Hadi sorumuza geri dönelim. Sorumuzu hatırlayalım. Seçil öğretmen ne yapmak istiyordu arkadaşlar? Öğrenme eksiklerini açığa çıkartmak istiyordu. Aklımıza ne geliyor hemen? Biçimlendirici değerlendirme. Öğrenme eksiklerini ve yanlışlarını belirlemek ve gidermek amacıyla yapılır. Zaten dikkat ederseniz bakın paragrafın sonunda Seçil öğretmen bazı konuları tekrar etme kararı alıyor. Yani öğrenme eksiklerini, yanlışlarını gidermeye çalışıyor. Demek ki amacına göre biçimlendirici değerlendirme. E zaten bakın burada yazdım. Biçimlendirici değerlendirmede mutlak ölçüt kullanılır dedik. Bu durumda mutlak değerlendirme kullanılır. O halde otomatik olarak diğer cevabımızı bulduk. Yani cevabımız biçimlendirici ve mutlak kavramlarının olduğu C seçeneği. Hadi diğer soruya bakalım. Uzaktan eğitim sürecinde öğrencilerine hangi düzeyde öğrenme gerçekleştirdiklerine ilişkin anında geri bildirim vermek isteyen bir öğretmen, her ders sonunda sistem üzerinden dersin ilgili kazanımlarını ölçen bir test uygulamaktadır. Bu öğretmen yapmış olduğu ölçme ve değerlendirme etkinliğiyle aşağıdakilerden hangisini amaçlamaktadır? Sevgili arkadaşlar bakın şu özelliklere dikkat edin. Eğitim sürecinde anında geri bildirim vermek istiyor ve her ders sonunda bir test uyguluyor. Süreç içinde yapıyor. Öğrencilere geri bildirim vermek istiyor. Doğru ve yanlışı azalt, pardon, eksik ve yanlışı azaltmak için ve her ders sonunda bunu gerçekleştiriyor. Aklımıza hangi değerlendirme türü geliyor? Biçimlendirici değil mi? Öğrenme eksiklerini ve yanlışlarını tespit etmek amacıyla eğitim öğretim süreci devam ederken yapılan değerlendirme geliyor. Şimdi seçeneklere bakalım. A. Öğrencilerin hazır bulunuşluk seviyesini ölçmeyi. Bir önceki sorudan hatırlıyoruz. Bu neydi? Tanıma ve yerleştirme değil mi? B. Öğrencilerin uzaktan eğitime yatkınlık düzeylerini belirlemeyi. Yatkınlık düzeyi, ön öğrenme, hazır bulunuşluk. Yine tanıma ve yerleştirme. C. Öğrencilerdeki eksik ve yanlış öğrenmeleri tespit etmeyi. Evet, cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Süreç içinde anında geri bildirim vermek için hangi düzeyde öğrenme gerçekleştirdiklerine ilişkin anında geri bildirim vermek için yapılıyor. Cevabımız C. D'ye de bakalım. Öğrencilere güvenirliği yüksek puanlar vermeyi, bu ölçme ve değerlendirmenin kendisiyle ilgili bir şey, güvenirlikle ilgili bir şey. E. Öğrencilerin dersten geçme durumuna karar vermeyi. Bu da düzey belirleme amaçlı, değer biçme amaçlı değerlendirmedir. Diğer sorumuza bakalım.
Hazırladığı testte görsel içeren maddelerden yararlanan bir fizik öğretmeni, bu maddelerde yer alan görsellerin sözel olarak betimlenmesinin maddelerin doğru yanıtlanabilmesi için yeterli olduğu görüşündedir. Bu nedenle testte hiçbir değişiklik yapmadan testi görme engelli bir grup öğrenciye okuyucu desteğiyle uygulamaya karar vermiştir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi görme engelli öğrencilerin testten aldığı puanların geçerliğini arttırmak için alınabilecek önlemlerden biri değildir? Sevgili arkadaşlar, bu öğretmenimiz ne yapıyor? Fizik öğretmenimiz testteki görsellerin sözel olarak betimlenmesinin soruyu cevaplamak için yeterli olduğunu düşünüyor. Sorumuz ne? Bu testin öğrencilerin aldığı puanların geçerliliğini artırmak için alınacak önlemlerden biri değildir diyor. O halde hemen geçerliliği hatırlayalım. Ölçmek istediğimiz özelliği başka özelliklerle karıştırmadan ölçebilmektir geçerlilik. Sevgili arkadaşlar, fizik öğretmenisiniz. Fizik becerisini, bilgisini ölçmek istiyorsunuz ama yanlışlıkla matematik bilgisini, becerisini ölçtünüz. Ölçmek istediğiniz özellik fizik ama başka bir şey ölçtünüz, karıştırdınız. Yani geçerlilik düştü arkadaşlar. Lütfen şunu unutmayın, geçerlilikle ilgili pek çok, pek çok şey var ama birkaç tanesi bizim için yeterli. Öğrencinin soruyu doğru anlaması geçerliği artırır. Kopya çekmek ve ipucu vermek geçerliği düşürür. Sorudan hareketle bunları yazdım arkadaşlar. Birçok özelliği var. Bunları konu anlatım videolarımdan izleyebilirsiniz. Şimdi seçeneklere bakalım. Fizik alanından bir öğretmeni okuyucu olarak görevlendirme. Öğrencinin soruyu doğru anlamasını sağlar, değil mi? Geçerliği artırır. B. Okuyucunun doğru cevaba yönelik ek açıklamalar sunmasına izin verme. Sevgili arkadaşlar, ek açıklamalar öğrenciye ipucu vermektir. O halde bu durum geçerliği düşürür. Doğru cevabımız B seçeneğidir. C. Maddedeki görselin nasıl okunacağını belirtmek üzere bir metin hazırlama, öğrencinin soruyu doğru anlamasını sağlar, geçerliği artırır. D. Vurgu ve tonlamaya dikkat etmesi konusunda okuyucuyu bilgilendirme, evet, öğrencinin soruyu doğru anlamasını sağlar. E. Öğrenci istediği takdirde okuyucunun maddeyi tekrar okumasına olanak sağlama, evet, öğrencinin soruyu doğru anlamasını sağlar. Cevabımızı B olarak zaten bulmuştuk. Bakalım diğer sorularımıza.
Aynı branştaki iki öğretmen girdiği şubeler için birer test hazırlayarak öğrencilerine uygulamıştır. Öğretmenler bu testlerle elde ettikleri puanlara ilişkin güvenilirlik katsayılarını hesapladıklarında bu katsayılardan bu katsayıların birbirinden farklı olduğunu görüp farklılığa neden olan etmenleri belirlemişlerdir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi belirlenen etmenlerden biri olamaz? Sevgili arkadaşlar, aynı branştaki iki öğretmen aynı ders için birer test hazırlıyor, uyguluyor, güvenilirlik katsayısını hesaplıyorlar ve birbirinden farklı çıkıyor. Biri düşük, biri yüksek çıkıyor. Buradaki sorumuz nedir? Güvenilirlik katsayılarını hesaplıyorlar ve bu farklılığın sebebi olmayan soruluyor bize. Peki güvenilirliği bir hatırlayalım önce. Ölçme aracının sonuçlara hata karıştırmadan ölçme yapabilmesidir. Arkadaşlar, ölçme işlemini yaparken sıcaktan, soğuktan, sesten, gürültüden etkilenir öğrenci, bunun gibi pek çok özellik, etken vardır. Bunlar ölçmeye hata karışmasına sebep olur. Bunlar da güvenirliği düşürür. Güvenirlikle ilgili ayrıntılı bilgiyi konu anlatım videolarımda izleyebilirsiniz ama tek tek seçeneklere bakalım. Oradan güvenirliği de hatırlamış oluruz. A seçeneği. Bir şubedeki öğrencilerin ölçülen özellik bakımından daha homojen olması. Sevgili arkadaşlar, biz şunu biliyoruz ki testin uygulandığı grubun heterojen olması güvenirliği arttırır. Yani burada gruplardan biri homojen, birbirine benzer, biri heterojen, birbirinden farklı özelliklere sahipse güvenirlik değişir. Heterojenlik güvenirliği arttırır. O halde etkenlerden birisi olabilir. B'ye bakalım. Bir güvenirlik katsayısının test, tekrar test, diğerinin K R yirmi yöntemiyle elde edilmesi. Sevgili arkadaşlar, test tekrar test güvenirliği aynı testi iki kez uygulayıp elde ettiğimiz güvenirlik katsayısıdır. K R yirmi de testteki maddelerin, soruların tek tek incelendikten sonra elde edilme, edilen güvenirlik katsayısıdır. Yani farklı yöntemler kullanırsak güvenirlik katsayısı değişebilir. Bu nedenle B de bir sebep olabilir. C'ye bakalım. Bir testin uzunluğunun on beş, diğerinin yirmi maddeden oluşması. Sevgili arkadaşlar, testteki soru sayılarının değişmesi güvenirliği etkiler. Çünkü eklediğiniz soru hata karıştırabilir ve benzeri. C de sebep olabilir. D. Bir şubedeki öğrencilerin bilgi düzeylerinin birbirine daha yakın olması. Yani arkadaşlar daha homojen olması. A seçeneğiyle aynı. Bir şubedeki öğrencilerin bilgi düzeyleri birbirine yakınsa, yani onlar daha homojense güvenilirlik katsayısı düşebilir. Heterojenlik güvenilirlik katsayısını artırırdı. D de bir etken olabilir.
E'ye bakalım. Bir öğretmenin sınav puanlarını fazladan sınav puanlarına fazladan onar puan eklemesi. Sevgili arkadaşlar, bu bir sabit hatadır ve sabit hata geçerliği düşürür, güvenirliği etkilemez. Sorumuzun cevabı E seçeneğidir. Diğer soruya bakalım. Bir testin deneme uygulamasında yer alan ve aynı kazanımı ölçmek için hazırlanmış iki maddenin seçenek dağılımları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Bu tabloya göre madde analizine ilişkin yapılan aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur? Sevgili arkadaşlar, soruyu cevaplayabilmemiz için tabloyu anlamamız gerekiyor. Çok kolay. Bakın burada iki tane soru var. Soru bir, soru iki. A, B, C, D seçenekleri var. dört seçenekliymiş sorular. Boş bırakan öğrenci sayıları var ve toplam öğrenci sayıları var. Şöyle düşünün. Birinci soruda üst gruptan yirmi öğrenci A seçeneğini işaretlemiş. otuz beş öğrenci B seçeneğini işaretlemiş. C'yi hiç kimse işaretlememiş bu, bu grupta. D'yi işaretleyen beş öğrenci var. Yine birinci sorudaki alt gruptan hangi seçeneği kaç öğrencinin işaretlediği var. Aynı şey ikinci soru için de verilmiş. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir nokta daha var. Doğru cevap hangisi? İki soru için de doğru cevap bakın burada B seçeneği olarak belirlenmiş. Bunu lütfen unutmayınız. Şimdi seçeneklere bakalım. A. Madde iki, madde bire göre daha kolaydır. Bir sorunun kolay mı zor mu olduğunu neye göre tespit ederdik? Madde güçlük indeksine göre tespit ederiz. Madde güçlük indeksi neydi? Bir soruyu doğru cevaplayanların sayısı bölü toplam öğrenci sayısı. Bakın birinci soruyu kırk öğrenci doğru cevaplamış. Doğru cevap B seçeneğiydi ya. Üst grupta otuz beş, alt grupta beş, toplam kırk öğrenci doğru cevaplamış. İkinci soruyu da üst grupta yirmi, alt grupta yirmi, toplam kırk öğrenci doğru cevaplamış. kırk bölü yüz yirmi, kırk bölü yüz yirmi birbirine eşit, hesaplamanıza gerek yok. O halde her iki sorunun zorluk düzeyi aynıdır. Biri diğerine göre daha kolay değildir. A seçeneği yanlış. B. Madde bir, madde ikiye göre daha ayırt edicidir. Madde ayırt edicilik indeksine bakarız arkadaşlar. Yine doğru seçeneğe gitmemiz gerekiyor. Bir soruyu üst gruptan ne kadar çok öğrenci doğru cevaplar, alt gruptan ne kadar az öğrenci doğru cevaplarsa ayırt edicilik gücü o kadar artar. Yani bilenler o soruyu yapmış, bilemeyenler yapamamış. Bakın birinci soru üst gruptan otuz beş kişi yapmış, alt gruptan beş kişi yapmış. Ayırt edici bir soru. Bilenler yapmış, başarısız alt gruptaki öğrenciler yapamamış bu soruyu.
Ama madde ikiye bakın. Hem bilenler hem de bilmeyenler yirmişer kişi doğru cevaplamış. Bunun ayırt ediciliği sıfır. Hesaplamasını da hatırlatayım. Üst grupta doğru cevap verenler eksi alt grupta doğru cevap verenlerin sayısı bölü tek gruptaki öğrenci sayısı. Bunu lütfen konu anlatım videolarından inceleyin, izleyin arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Üst grupta doğru cevap verenlerin sayısından alt grupta doğru cevap verenlerin sayısı çıkarılır. Sonuç bir gruptaki toplam öğrenci sayısına bölünür. Bakın burada pozitif bir sayı çıkıyor. Burada ise sıfır çıkıyor. Madde ikinin ayırt ediciliği sıfırdır. O halde madde bir madde ikiye göre daha ayırt edicidir diyebiliriz. Doğru cevabımız B seçeneği. C'ye de bakalım. Madde birin A seçeneği iyi bir çeldiricidir. Hemen bakalım. Madde birin A seçeneği bakın. Üst gruptan yirmi kişi doğru cevaplamış. Alt gruptan hiç kimse doğru pardon. Üst gruptan yirmi kişi A seçeneğini işaretlemiş. Alt gruptan hiç kimse bu seçeneği işaretlememiş. Çeldiricilerde bizim amacımız nedir arkadaşlar? Alt gruptaki başarısız olan öğrencileri çeksin. Ama burada alt gruptakileri değil de üst gruptakileri çekmiş. Yani çeldirici ters yönde çalışmış. İyi bir çeldirici değil. Bilmeyeni çeldirmesi gerekiyor. Burada bileni çeldirmiş. C yanlış bir ifade. D seçeneği. Madde ikinin çeldiricileri amacına hizmet etmektedir. Hemen madde ikinin çeldiricilerine bakalım. A çeldiricisi alt ve üst grupta iş, bu A seçeneğine giden öğrenci sayısı eşit. Yani bilmeyeni çeldirmesi gerekirken hem bileni hem bilmeyeni çeldirmiş. Yani amacına hizmet etmemiş. B zaten doğru cevap. C'ye bakalım. Üst gruptakiler C'yi seçmiş, alt gruptakiler seçmemiş. Yani bu çeldirici ters yönde çalışmış. Bizim amacımız çeldiricilerde alt gruptaki öğrenci sayısının fazla olmasıdır. Burada tam tersi. Bu da işe yaramamış, hizmet etmemiş. D'ye bakalım. Evet, D çeldiricisi üst grupta hiç kimseyi çekmemiş, alt gruptan yirmi beş kişiyi çekmiş. D çeldiricisi işaret işini, işini yapmış ama A ve C yapmamış. O halde D seçeneği yanlış bir yorumdur. E'ye bakalım. M birin C seçeneğinin düzenlenmesi gerekir. Hemen bakalım. C seçeneği çeldirici ne demiştik? Üst gruptakiler e, az gelsin, alt gruptakiler fazlaca gelsin. Bilmeyeni çeksin. Evet, üst grupta sıfır, alt grupta yirmi beş. Yani birinci sorunun C çeldiricisi amacına hizmet etmiş. O halde bu da yanlış bir yorumdur. Cevabımızı zaten bulmuştuk. Gelelim diğer soruya.
Öğrencilerin bir testten aldıkları puanlara ait sütun grafiği aşağıda verilmiştir. Bu grafikte verilen puan dağılımına ilişkin bu ifadelerden hangileri doğrudur? Sevgili arkadaşlar, grafiği doğru okumamız lazım. Bakın burası frekans yani tekrarlanma sayısı, kişi sayısı. Burası da alınan puanlar. Şöyle düşünün. Bir kişi yirmi puan almış. Eşleştirmeleri düşünün. İki kişi otuz puan almış. Üç kişi kırk puan almış. Mesela dokuz kişi seksen puan almış. Grafiği böyle yorumlamamız gerekiyor. Şimdi seçeneklere bakalım. Birincisi range yetmiştir. Arkadaşlar range yani dizi genişliği dağılımdaki en büyük puan ile en küçük puan arasındaki farktır. Hemen bakalım. Burada en çok doksan puan alan var. beş kişi doksan almış, bir kişi de yirmi almış. En büyük puan doksan, en küçük puan yirmi. doksan eksi yirmi range yetmiş. O halde bir doğru. iki. Mod dokuzdur. Sevgili arkadaşlar, mod yani tepe değer bir dağılımda en çok tekrar eden yani frekansı en yüksek olan ölçme sonucudur. Bizim burada en çok tekrar eden puanımız kaç? seksen. Lütfen dikkat. Modumuz seksendir. dokuz değildir. dokuz tekrarlanma sayısıdır. seksen puan alan dokuz öğrenci var. En çok tekrarlanan puan hangisi? seksen. Yani modumuz seksendir. O halde bu ifade yanlış. üç. Sola çarpık dağılım gösterir. Sevgili arkadaşlar, işte size sola çarpık bir dağılım grafiği. Burada bilmemiz gereken şey bu tarafa doğru sağ, e, burada ters gösteriyor ama hemen şöyle göstereyim. Grafiğin sağ tarafına doğru yüksek puanlara doğru yığılma olur. Ve şunu bilmeniz gerekiyor. Kırmızıyla yazdım özellikle. Sola çarpık dağılımlarda aritmetik ortalama medyandan küçüktür. Medyan da moddan küçüktür. Bakın bu grafik bu grafiğe benziyor mu? Benziyor. O halde üç doğru bir ifadedir. dört. Aritmetik ortalama medyandan büyüktür. Hemen aynı grafiği tekrar getiriyorum. Bu sola çarpık bir dağılım demiştik değil mi? Sola çarpık dağılımlarda aritmetik ortalama medyandan küçüktür. Değil mi? Bunun tam tersi. O halde dört yanlış bir ifadedir. Doğru cevabımızı bulduk. bir ve üç. Ve son sorumuza bakalım.
Bir zeka testinden alınan puanlar yüz üç, yüz beş, yüz yedi, yüz dokuz ve yüz on bir'dir. Bu veri setindeki puanlara ilişkin aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Sevgili arkadaşlar, demek ki beş kişi girmiş bu sınava, zeka testine. yüz üç ile yüz on bir arasında puan almış bu beş kişi. A seçeneğine bakalım. Mod yoktur. Sevgili arkadaşlar, az önce de bahsettik. Bir önceki soruda da bahsettim. Mod yani tepe değer bir dağılımda en çok tekrar eden frekansı en yüksek olan sonuçtur. Bunu gra-, bu grafiği örnek olarak koydum size. Bakın burada tepe değerimiz dört görünüyor. Pardon, dört kez tekrar eden altmış görünüyor. Tepede bir değer var. Ama bakın bu soruda beş tane değerimiz var. Hepsi bir kez tekrarlanmış. Yani şurada düz bir çizgi olarak gidecek. Ve lütfen unutmayın, dağılımdaki puanların, bütün puanların frekansı aynıysa tepe değer yoktur. Bizim sorumuzda bütün puanların frekansı bir. Bir tane yüz üç, bir tane yüz beş, bir tane yüz yedi, bir tane yüz dokuz, bir tane yüz on bir. Yani düz bir çizgi olarak gidiyor. Şu şekilde gidiyor. O halde mod yoktur ifadesi doğrudur. Diğerlerine de bakalım. Range dörttür. Sevgili arkadaşlar, range yani dizi genişliği bir dağılımdaki en büyük puanla en küçük puan arasındaki farktır. Burada en büyük puan yüz on bir, en küçük yüz üç. Range'ımız sekizdir. B yanlış. Standart sapma ikidir. Sevgili arkadaşlar, standart sapmayı hesaplamamız için çok farklı verilere ihtiyacımız var. Bunu hesaplayamayız. O yüzden C muhtemelen bilemeyiz. Onu da yanlış işaretliyoruz. D, ortalama ortancadan farklıdır. Arkadaşlar burada ortalamayı nasıl buluyoruz? Aritmetik ortalamayı. beş tane puanımız var. Bu beş puanı toplayıp beşe böldüğümüzde ortalamayı buluruz. Ortalama yüz yedi. Toplayın yüz üç, yüz beş, yüz yedi, yüz dokuz, yüz on bir, beşe bölün. yüz yediyi buluruz. Ortancamız da yüz yedidir. Yani medyan. Ortanca bir dağılımdaki tam ortadaki değerdir. Bakın iki tane bu tarafta, iki tane de bu tarafta değer kalıyor. O halde ortalama ve ortanca aynıdır. D de yanlış. E'ye bakalım. Dağılım normaldir. Arkadaşlar normal dağılım eğrisi şu şekildedir. Ama bizim dağılımız, dağılımımız düz bir çizgi şeklinde. Bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane bundan. O halde dağılım normal değildir. Düz bir çizgi şeklindedir. E de yanlış bir ifadedir. Böylece bütün sorularımızı bitirmiş olduk. Sevgili arkadaşlar, bol bol soru çözüm videosu paylaşacağım. Yorumlarınızı, olumlu ve olumsuz eleştirilerinizi lütfen yazınız yorum olarak. Ben onları bundan sonra dikkat, daha dikkatli bir şekilde okumaya çalışacağım. Konu anlatım videolarını da inceleyebilirsiniz. Bütün konularda video çektim. Hepinize sınavlarınızda başarılar dilerim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.